1980 yılında çıkan Rogue oyununun yarattığı roguelike türü son yıllarda epey popüler bir tür haline geldi. Günümüz popüler oyunlarına baktığımızda bile bu tür oyunların örneklerini görmemiz çok zor değil. Hades, Cult of the Lamb, The Binding of Isaac, Dead Cells, Into the Breach ve sayamadığım daha nice oyun. Piyasada çok fazla bu türde oyun var ve eminim siz de içlerinden en az birini ya oynamışsınızdır ya da muhakkak adını duymuşsunuzdur. Benim bu türle tanışmam The Binding of Isaac ile oldu ve oynarken epey saatlerimi harcadım. Peki roguelike türü gerçekten nedir? Roguelike oyunlar siz öldükten sonra geri dönüş şansı vermez. Oyundaki karakteriniz ölünce oyun boyunca yaptığınız bütün ilerlemeler ve kazanımlar silinir. Yeniden ilk bölümden ve sıfırdan başlamanız gerekir. Herhangi bir checkpoint mekanizmaları bulunmamaktadır. Peki her öldüğümüzde baştan başladığımız oyunun nesi eğlenceli? Aslında eğlenceli olan şey her oyuna başladığımızda aynı oyunu oynamıyor oluşumuz. Her yeni oyuna girdiğimizde birbirinden farklı build'ler yaparak farklı silah kombinasyonları ile bambaşka bir oynanış tarzı oluşturabiliyoruz. Pek çok farklı karakter arasından birini seçip istediğimiz tarzda build'ler yaparak oyunda ilerliyoruz. Çoğu roguelike oyunda haritalar, düşman dağılımları ve kazanılan yetenekler rastgele olarak değişir. Rastgele oluşturulan oyun dizaynında şans faktörü de oldukça büyük bir önem taşıyor haliyle. Çünkü yaptığınız build, seçtiğiniz karakter ve oynayışınız oyunun zorluğunu oluşturan temel faktördür. Kısacası her oyuna girdiğinizde farklı bir oyun deneyimi yaşıyorsunuz. Geçen yıl çıkan Vampire Survivors ise roguelike dalgasını yeniden başlattı ve çok fazla bu türde oyun çıkmasına sebep oldu. Basit mekanikleri ve çok çeşitli oynanış tarzlarıyla herkesin ilgisini çekmeye başladı. Ve başlayan bu roguelike mermi cehennemi akımında en beğendiğim oyunlardan birisi de Brotato oldu. Öncelikle bu türde oynadığım ve oynanışı en akıcı gelen oyun bu oldu. Oynanışı ve karakteri kontrol etmesi oldukça rahat. Oyunda bir patatesi yönetiyoruz ve üzerimize akın akın yağan düşman dalgalarını öldürerek yetenek puanlarını topluyoruz. Yetenek puanları sayesinde hem level atlıyoruz hem de düşman dalgası bittiğinde topladığımız puanlarla silah veya pasif güçlerimizi ve karakter değerlerimizi yükseltecek eşyalar alabiliyoruz. Zaten oyunun en önemli yeri de satın aldığımız eşyalar ve silahlarla oluşturduğumuz karakter build'lerinde yatıyor. İsterseniz yakın mesafeli silahlarla yüksek hasar ve can çalma kastığınız bir build yapın. İster uzak mesafeli silahlarla saldırı hızı ve kritik hasarını arttırarak ilerleyin. İsterse mühendislik yeteneklerinizi geliştirerek haritada oluşan taretlerle düşman dalgalarını temizleyin. Yaratacağınız karakter build'leri tamamen sizin zevkinize ve oynayış tarzınıza bağlı. Ve bunların yanında oyunda toplam 32 karakter bulunuyor. Her karakterin kendine özel artıları ve eksileri bulunmakta. Oyun başlamadan önce kafanızda kurduğunuz build'i yapabileceğiniz en uygun karakteri seçerek oyuna başlayabilirsiniz.
Bu oyunu diğer oyunlardan ayıran en büyük fark ise level atlayınca seçtiğiniz perkleri oyunun ortasında birdenbire değil, her düşman dalgasının sonunda seçiyorsunuz. Yani oyun size eşya satın almak ve perk seçmek için nefes alma süresi veriyor. 20 dalganın sonunda boss ile karşılaşıyorsunuz ve bölümü bitiriyorsunuz. Eğer tüm zorluk seviyelerini geçtiyseniz ve oyunun 20 hücum dalgasından fazla sürmesini istiyorsanız sonsuz oyun modunu oynayabilirsiniz. Oyun yeni bir oyun olduğundan sürekli güncelleniyor ve yeni şeyler ekleniyor. Üstelik fiyatı 1 kilo patatesden ucuz. Hazır şu günlerde Steam kur güncellemesi haberleri konuşuluyorken zam gelmeden almanızı tavsiye ederim. Merak edenler için oyun mobilde de mevcut. Dilerseniz telefonunuzda da deneyebilirsiniz.